Su tabii dünyada olduğu gibi ülkemizde de gerçekten her geçen gün kendi değerini artırmakta, artırmaya devam ediyor. Bütün canlılara baktığımızda sadece insanlar değil, zaman zaman fırsat bulabilirsem National Geographic'i seyrediyorum. Oradaki hayvan hareketlerine baktığınızda bütün canlıların hareketi suya göre. İnsanlarda da son zamanlarda yaşadığımız gıdaya erişim, tatlı suya erişim, güvenilir suya erişim konularında bütün hareket suya doğru olmakta. Tabii dünyada ilk hareket ve su kaynakları üzerindeki baskının oluşması sanayi devrimleriyle birlikte başlıyor. Bununla birlikte arkasından iklim değişikliği ve su kaynakları üzerindeki olumsuz etkisiyle birlikte maalesef su kaynakları hem miktar olarak hem de kalite olarak her geçen gün olumsuz etkilenmekte. Peki biz ülkemizde suyu nasıl yönettik? Bugüne kadar nasıl yönetildi? Şu anda nasıl yönetiliyor? Ve bu problemlerle karşılaştığımızda bunların çözümünde ne tür önlemler alıyoruz? Bunlara çok kısa bakacak olursak, Osmanlı döneminde su ile ilgili otorite tabii ki su nezaretiydi ve sular genellikle vakıflar eliyle yönetilmekteydi. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde 1923'te ilk belge, su ile ilgili belge, su idarelerinin taksimat, teşkilat ve vazifeleri hakkında talimatnamedir. İlk resmi belge budur. Arkasından dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk 1935 yılında bir emir veriyor ve Elektrik İşleri Etüt İdaresi kuruluyor. Elektrik İşleri Etüt İdaresi ilk kurulduğunda ilk yaptığı iş GAP'ın da ilk temeli olan Keban Barajı'nın etütlerinin başlamasıdır. 1933 yılında başlayan Keban Barajı 1945 yılında Keban Barajı 1933'te özür diliyorum. 1933 yılında Belediyeler Bankası olan şu andaki İller Bankası 1945 yılında İller Bankası adını almış. 1937 yılında Sular Umum Müdürlüğü, Su İşleri Reisliği, daha sonra da benim de içinde yetiştiğim Devlet Su İşleri Genel Müdürü adını almış. Çubuk 1 Barajı 1930 yılında başlamış, 1935 yılında tamamlanmış ve Cumhuriyetimizin ilk barajlarından bir tanesidir. 1954 yılında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 6200 sayılı yasayla kurulmuş. 1968 yılında 1053 sayılı yasa, yani içme suyu hakkındaki kanun çıkmış. 1981 yılında 2560 sayılı İSKİ Kanunu, arkasından da Şanlıurfa'yı da içerisine alan Büyükşehir Belediye Başkanlıklarımızın su kanalizasyon idareleri hakkında kanun çıkmış. 2011 yılında Su Yönetimi Genel Müdürlüğü ve Su Enstitüsü kurulmuş ve Genel Müdürümüz de burada. Tabii ki Su Yönetimi Genel Müdürlüğü daha çok taşkın yönetim planları, kuraklık yönetim planları gibi çok önemli modeller gibi çalışmaları yürütmekte. GAP projesine gelecek olursak, tabii ki GAP projesi sadece Şanlıurfa'nın değil, içerisinde yer alan 9 il bunun içerisinde yer alıyor. Ülkemizin bana göre en büyük entegre kalkınma projesi olarak adlandırabiliriz. 1900, tabii ki bahsettim, ilk 35'te 36'da Keban Barajı ile birlikte başlayan serüven bugüne kadar gelmiş ama en büyük atılım 27 Mayıs 2008 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Diyarbakır'da ilan edilen GAP Eylem Planı'dır. GAP Eylem Planı ile birlikte toplamda 1.058.000 hektar tarım arazisi sulanacaktır. Tabii ki büyük bir alan. Urfa'ya baktığımızda bugüne kadar burada neler yapılmış? Tabii GAP Eylem Planı'nda Şanlıurfa'ya 460.677 hektar düşmekte. Bugün itibariyle bunun 339 binini tamamlamışız. Tabii halk sulamalarıyla birlikte şu anda Şanlıurfa'da 537.155 hektar alan sulanmakta. Gerçekten çok büyük bir alan. Tarım Orman İl Müdürümüz de söylediği gibi bunun yönetimi ve her geçen gün ihtiyaçların artması, kaynakların da, su kaynaklarının da olumsuz etkisi dikkate alındığında suyun yönetiminin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. Mertebeye baktığımızda 2024 yılında bir miktar daha 56 bin hektar daha buna ilave edecek olursak Şanlıurfa GAP eylem planında yer alan toplam alanın yaklaşık %91 oranında sulanmış olacak. Bu önemli bir rakam. Tabii suyu alanın artması yeterli olmuyor. Bunun yönetimi de çok çok önemli.
Su verimliliğine gelecek olursak bugünkü konumuzun ana teması da bu. Ben gerçekten bu Su Tasarrufu ve Verimliliği Derneği'nin ve buna benzer derneklerin, STK'ların bu konuda çalışma yaptığına gerçekten çok mutlu oluyorum. Tabii ki su verimliliği deyince ne anlıyoruz? Sadece tasarruftan mı ibaret? Tabii ki değil. Yapılan çalışmalarda değerli katılımcılar, 21. yüzyılın sonuna doğru yaklaşık sıcaklıklarda 4 ila 7 derece bir artış hesaplanmış. Ve kış aylarına geldiğimizde maalesef 400 milimetrelere varan bir yağışlarda azalma söz konusu. Ve ülkemizdeki toplam 25 adet havzada da özellikle Fırat Dicle Havzası ve Konya Kapalı Havzası'nda su açığı görülüyor. Tabii bu ortaya karamsar bir tablo koyup kimsenin moralini bozmak istemeyiz ama 21. yüzyılın sonlarında karşılaşacağımız bir konu.